Selam arkadaşlar, yepyeni bir Brawl Stars videosuna daha hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün dediğim gibi 24 saat, tam olarak 24 saat aşamalı oynayacağız ve bende Spike vardı bildiğiniz gibi. Bunu beklettim bugün için ve onu fullleyeceğim artı.
Sen bu kaktüsü niye bekletiyorsun ki? Çok iğrenç bir çar bir kere.
Ne? Spike kötü mü?
Ya o kadar kötü ki anlatamam.
Ne diyor bu? Arkadaşlar Spike kötü bir karakter mi? Ben niye peki?
Leş gibi.
Hayır bir dakika, benim karşıma Spike gelince ağzımızı yüzümüzü dağıtıyor.
Vallahi benim karşıma geldiği zaman da ben onların ağzını yüzünü dağıtıyorum.
Neyse deneyeceğiz şimdi. Oynayan kişiye göre değişir arkadaşlar.
Halal olsun dayı oğlu.
Siz videoya başlamadan hemen bir tane like atıp kanala abone olup bu videoda hemen yorumlara ne yazın biliyor musunuz? Spike'ın ne kadar güçlü olduğunu yazın ki bu Lito popo olsun yani, tamam mı? Gerçekten bence güçlü bir çar arkadaşlar. Ama onun için tabii bir yükseltmemiz gerekiyor. 20.000 gold'um var.
Ben de şimdi onu diyecektim.
20.000 gold'um var.
Yuh anasının gözü 20 bin ne be?
Ve sırf ücretsiz diye Shelly'e gittim. Hiçbir şey almadım. Hiper şarj aldım bak, ücretsiz diye o kadar düşün ya.
Vay be vay be.
<laughs> Şimdi hayırlısıyla arkadaşlar ve sizin izninizle tabii ki Spike'ımı yükseltiyorum. Hop basıyorum. Bence fullleyelim. Fullleyebilirsem fullleyeceğim.
Ver paraları, bas paraları.
Basıyorum be, basıyorum. Belki 10'da bırakırım ya da 9'da bırakırım.
Ya 20K altının var. Fullesene Spike'ı ya.
Abi bir dakika, ne? Patlayan yumak diyor. Yaşam bitkisi diyor. Hangisi açılıyor ki acaba? Bence var ya patlayan yumak, patlayan kesinlikle onu aldım, tamam.
Patlayanı al.
Eşya olarak da sağlık mı alalım, hasar mı yoksa şey mi alalım ya?
Hasar kalkan.
Hasar kalkan.
Hasar kalkan. Evet.
Abi bilemedim ya. Hasar kalkan mı yoksa bak şey de var. Spike'ın süper saldırısını %30 daha yavaşlatır diyor bak, ama o 2000 TL.
Ver parayı ya, ne olacak? Aman 20K paran var.
Abi bilemedim ya, bilemedim ya. Ben neyse bak
Ver ver, bas paraları bas.
şunu alıyorum arkadaşlar. Şu bir dursun, tamam mı? Yıldız gücü olarak da Spike her özelliği kullandığında sağlık puanı yeniler diyor. Falsolu ateş diyor. Bunlar anlamadım ki. Bir dakika, bir tane daha yükselteyim. Ne alsam buna? Gübreleme yoksa falsolu ateş mi diyor. Bence var ya falsolu ateş.
Sağ sola ateş. Evet evet.
Bence de. Ama bak diğerinde de sağlığımızı yeniliyor. Bak hep hasar verdik, hiç şey vermedik.
Ya bence karakteri fulle, bir de hiper şarjını aç bence.
Abi hiper şarj açamam. Bir dakika, çok pahalı oluyor. Bir dakika durun şimdi. 9'da biraz oynayalım. Ve ben bir tane skin almak istiyorum buna. Hangi skin alsam bilmiyorum ama şöyle bir bakıyorum. Ay şu çok tatlı. Ben bunu alacağım galiba. Pembeyi gördüm, yapıştırdım arkadaşlar. Tabii ki pembeyi görünce yapıştıracaksın. <laughs> Pembe.
Yapıştır ya, ben başlattım, hazır verdim.
Bu şu kakadak şu Kakayı bir gün alacağım ama neyse tamam. Sakura Spike'ı aldım.
Kaka.
Kaka var ya, Kaka Spike. Kaka Spike ya. Arkadaşlar videoyu hemen kısa bir bölüyorum ve size elmasları aldım. Siteden bahsetmek istiyorum. Oyuncu Store. Siz de benim gibi elmasları buradan alabilirsiniz. Burada diğer yerlere göre çok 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 ucuz elmaslar var. Ayrıca birçok oyunun app'inleri burada var ve oyunları da buradan satın alabilirsiniz. Kesinlikle bendensiniz. Açıklamaya ve yorumlara sabitlediğim linkten hemen kayıt olup alışveriş yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Tamam, ben knockout geldi ama yine tabii ki Spike alacağım. Ne olur yani, yapacak bir şey yok. Spike oynayacağım. Eğer yani baktım yapamıyorum bu arada, değiştirebilirim.
Battık abi.
Başka bir şeyler de alabilirim yani. İlla Spike ne?
Yo yo, öyle bir şey yok. Spike Spike abi. 24 saat aşamalı da Spike.
Abi. Abi ya kötü oynarsam?
Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar lütfen şans like'larını alayım. Şans like'larını alayım. Yorumlarda desteklerinizi alayım. Bronza tekrar mı düşeceğim? Asla bronza tekrar düşmeyeceğim. Görürsün. Bir dakika geliyorlar.
Düşeceksin, düşeceksin.
Bir dakika geliyorlar. Oğlum neredesiniz lan? Aha bir dakika. Benim bu atışlarım niye vurmuyor ya? Niye vurmuyor?
Oha lan, bu ne yapıyor?
Niye ben öyle öldüm ya? Öldüm oğlum.
Ölürsün tabii, çok kötü.
Siz niye bir şey yapmıyorsunuz? Hadi.
Ne yapayım, adam deliyor, baksana duvarlara.
Abi kim deliyor ya? Oha, o nasıl?
Bak bak.
O nasıl deliyor?
Baksana abicim ya. Of ya.
O ne? O Brock'un ne ki o? Bir dakika, ben yanlışlıkla yanlış bir şeye bastım ya.
Aksesuarı.
Of, yanlışa basıyorum sürekli. Tamam bir dakika. Aha, bir tanesi öldü. Bir tanesi öldü.
Öldür tane, bak şimdi hop bak hop hop hop.
Bir dakika. Şuraya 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 ulti atacağım bir tane. Nerede o? Nerede onlar? Nerede onlar? Şuradalar. Şuradalar. Şuradalar.
Sıkıştır sıkıştır.
Değiller. Değiller. Aha.
Bir can hadi.
Hadi. Lan kalkan basıyor.
Bir can lan, bir can vurun.
Kalkan basıyor. Abi hadi.
Abi ne kalkanı ya.
Aha bak bak, bir şeyler basıyor.
Vurun şuna ha.
Helal helal. O neydi ya?
Ben olmasam ne yapacaksınız mesela?
Kalkan bastı abi, ben bir şey yapmadım. Onlar kalkan bastı. Aha bir dakika, bu tarafa gelmeyin abi. Bak bu tarafa gelirseniz ağzınızı yüzünüzü. Oğlum bana ne kadar vuruyorlar ya. Saçmalığa bak.
Ezik misin? Aa ben öldüm.
Abi ezik misin dedin, sen öldün sonra ben öldüm.
Geçmiş olsun.
Çok güçlü. Brock, o Brock mu? O şey Colt mu? Colt ne almışsa o Colt çok güçlü. Ben niye 8K vurdum? Yok abi yok. Bir dakika bekle ya, deneyeceğiz ya. Alıştırma maçı bunlar ya. Alıştırma maçı oğlum, sen bana güvenmiyor musun? Ya bir güven sen bana.
Bilemedim ki şimdi yani.
Güven bak, bir güven bana.
Bilemedim ki Spike'lı Lia yani.
Abicim bak ilk defa oynuyorum.
Bilemedim.
Böyle bir destek olman gerekiyor. Sen benim arkadaşımsın.
O zaman ben de ilk defa Daryl oynayayım mı? Trolleyeyim biraz.
Hayır trolleme ya. Aşamalı kasmam lazım. Elmas olmam lazım. <laughs> Hadi.
O zaman ben güzel bir çar aldım sana.
Hadi elmas olmam lazım hadi. Abi yine Colt geldi ya. Bu Colt neymiş ya?
Bari nefret ediyorum Colt'lardan.
Colt oynayan var ya gerçekten tryhard ya. Başka hiçbir şey değil. Oğlum bir dakika ya.
Bak şimdi onu aldırmayacağız.
Bir dakika, aldılar.
Hop hop.
Aldılar. Lan ilk kilimi aldım.
Alamazlar. Alamaz.
İlk kilimi aldım. 2 kill aldım. Ha.
Helal be. Helal be.
Ha. Ha.
Kudurun. Kuduranlar kudurmaya devam etsin. Bir dakika. Aa, bir dakika.
Oy.
Şu nerede diğeri?
Oy.
Diğeri nereye gitti?
Gel gel, hepsi öldü, hepsi öldü, geri gel.
Oley, tamam, ben şuralara atıyorum sürekli. Şuralara atıyorum.
Ben de vuruyorum.
Ha, şuraya da bir tane ulti atıyorum.
Bunlar bizi yenme imkanı yok.
Yok, yenemezler. Oo, ne oldu? 20-0 20. Adamlar 0, hiç puan alamamış.
Ölmeyin. Ölmeyin.
Yok, ölmem.
Abi öldü, 20-0 yapacak. Aa zaten şey yokmuş, bitti.
Ah tamam. 0 0 0 ya, hiç alamadılar bizi.
Bakalım ki.
<laughs> Ha ya.
Aa bak. Yıldız oyuncu burada işte.
Aha.
Her zaman her yerde.
Bronz 3'e. Bronz 3'e tekrar geri çıktım. Büyük bir başarı.
Gümüş bir oldu.
<laughs> Aha, Ender açıyor. Destansı. Destansı. Abi ya sürekli sprey geliyor ya. Sürekli sprey geliyor ya. Yine mi ödül avı ya? Yine ödül avı geldi abi. Neyse, ben Spike'ımı seçtim. Abi şu Piper'ın bir de rütbesine bak. Biz var ya nani. Ben bronzum. Benim karşıma niye böyle bir adam geliyor?
Sen bronz değilsin. Geçen sezon rankına göre adamlar geliyor.
Ama bana ne? Bana ne? Ben bronzum şu an. Şu an olarak, şu anlık ben bronzum abi. Şu ana göre ben öldüm, öldüm. Bizi yiyecek bunlar ya. Bizi bunlar var ya çatır çutur yiyecek. Kıymalı pide tarzı yiyecek bizi.
Hiçbir şey yapamazlar.
Ha, görürsün bak nasıl tarıyor beni, görmüyor musun? Adam beni yok etti resmen.
Ben de onu yok ettim. Ne oluyor? Hayırdır?
Aha geliyorlar. Bir dakika. Şuradan biraz tarayayım. Aha ne oluyor lan? Arkadaşlarıma yamuk yapmayacaksınız lan.
Abi şu koltuğu öldürseniz Allah aşkına.
Yapmayacaksınız. Nasıl öldüreceğim ya? Buradan iki kişi bana sıkıyor ya. Bir de emot basıyor lan.
Çok güçlü bunlar.
Ben çok güçlü dedim ya sana, bunlar bizi yiyecek diye. Niye bana inanmadınız? Bana niye inanmadınız?
Bilemedim. Hop yiyemezler.
Aha bir dakika, arkamdan geliyor, arkamdan oğlum, arkamdan geliyor ya, arkamdan geliyor ya. Yardım edin abicim, yardım edin. Çok kötü ya. Şuraya bir ulti sallayayım. Bir dakika, öldüm öldüm öldüm, ölüyorum ölüyorum.
Abi geliyor, ölmeyin lütfen, ölmeyin bak vermeyeceğiz.
Abi adam tek atıyor, yapacak bir şey yok, bu maçı kaybettik. Geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Kaybetmeyeceğiz.
Abi baksana hyper şarj açtı.
Hop şöyle vursam.
Hyper şarj.
Öldürdük.
Abi biri gitti, biri gitti.
Hadi abi ölmeyin lütfen, ölmeyin.
Abi ben ne yapayım ki?
Öldü.
Aha abi sen öldün ya.
Abi.
Sen öldün. Bu sefer de nakavt. Abi ya ben çok dayak yiyorum ya. Bu normal mi?
Normal.
Normal mi ya? Hiç normalmiş gibi gelmiyor bana.
Çünkü ezik ezik Spike. Ezik Spike ve Edgar, güçlü Edgar.
Ezik Spike, ezik Spike derken.
O ölmeyeyim lütfen, ölmeyeyim.
Spike ezik değil ki bu arada.
Şöyle.
Spike ezik değil.
Ezik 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 ezik.
Öyle ölürsün.
Öldüm, canları bir, koşun koşun.
Abi canları bir mi? Bizim adam öldü ya. Ne yapayım ki ben şimdi? Ne yapayım? Ne yapayım ya? Sen gidiyorsun, biz anlamıyoruz ki senin gittiğini. Bir de 3K vurmuşum ya. Bir dakika, şurada hemen şunları alayım. Gazım açılacak bu arada. Gaz, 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 gaz.
Doğalgaz mı?
Aynen doğal gaz. Gaz var, gaz var. Ben soldan gidiyorum. Ben soldan gideceğim bu sefer.
Ben seninle oynayacağım. Sana can basacağım.
Abi Abu Aziz diye biri var takımda. Aa gelmeyin. Aa birini öldürdüm.
Öldürdük.
Birini öldürdüm.
Bu da öldü.
Aa, hadi onu da alırsın. Hadi hadi üstüne koş, üstüne koş, üstüne koş, üstüne koş.
Bir dakika. Azıcık dilensin. Azıcık dilensin ya.
Hayır hayır, dilenmesin bak öleceksin.
Dilensin dilensin.
Oh oh oh.
Ah be. Aha bir anda bitti lan. Aa bu hızlı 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 olunca böyle oluyor evet.
Nasıl lan?
Hadi ya hadi bir tane maç kazanayım. İki tane maç kazansam gümüş olacağım. Gümüş olursam altına kasacağım. Altından sonra elmas hadi. Arkadaşlar ben burada hile yapıyorum. Kazanmak için kesinlikle GC alacağım. Çünkü burada şey basıyorum. Ultiyi basıyorum. Ultide şeyim var. Tak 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 vuruyor.
O zaman ben de bir hileli aldım.
Evet evet hileli hileli. Burada ya Spike oynayamam kusura bakmayın. Karşıya bak var ya Şampiyonlar Ligi gibi. Sanki Sultan Süleyman ya, tiplere bak ya. Tamam bir dakika şuradan vuruyoruz. Nerede? Burada değiller. Burada değiller. Burada değiller.
Oo, onlar saklanıyor bir dakika.
Aa şurada.
Öldük.
Abi ben nasıl ölüyorum ya?
Geçmiş olsun.
Abi hayır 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 ya. Abiciğim nasıl öldünüz? Bitti ki oyun. Oğlum ne vuruyor öyle? Kim vurdu?
Fena vuruyor. Bul vurdu. Bul vurdu.
Oğlum dalga mı geçiyorsunuz? O ne ya, hayatımda gördüğüm en saçma sapan hasar bu.
Gerçekten öyle.
O ne oğlum?
Ben de vuruyorum. Abi bu bul ne ya?
Abi şaka mı ya? Abi o ne öyle hayat? Abi geliyor geliyor, yardım edin. Yardım edin yardım edin. Adam deli.
Vuruyorum.
Abi bir dakika bir dakika.
Deli var.
Aha bir dakika şurada şurada tam öldü.
Öldü. Ben gidiyorum soldan.
Abi biz bu oyunu kaybedeceğiz çünkü yani yapacak bir şey yok.
Kaybetmeyeceğiz.
Abi şuradan.
Bak ben saklandım gidiyorum şimdi vuracağım.
Abi bul geldi bul geldi.
Abi tutun bitireceğim hadi.
Tutamam tutamam abi, adam geldi ya.
Ya of ya.
Bizim üçüncümüz nerede? Bizim üçüncümüz nerede?
Abi adam vurmamış bile.
35K vurmuşum ya. Evet şimdi savaş topu.
Bizim takımda elmas var.
Bizim takımda elmas olsa ne olur ki? Her türlü kaybediyoruz. Ben anlayamadım bu işi ben. Ben hiçbir şey anlayamadım bu işten.
O top bende.
Şuraya bir tane. Ay burada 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 burada. Ya abi ya.
Abi öldüm ya.
Abi bizim yine üçüncümüz yok ya. Ya bizim takıma gelen bu üçüncüler niye bot sürekli? Herhangi bir bot bile. Herhangi bir bot bile şu Frank'ten daha iyi oynar bak. Ciddi söylüyorum bak. Herhangi bir bot.
Bence de katılıyorum.
Herhangi bir bot ya. Herhangi bir bot. Bak vuruyorum onlara. Tam yavaşlatmıştım abi ya. Tam yavaşlatmıştım. Bir dakika bir daha vuracağım. Abi. Takım.
Of.
Takım. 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 Abi yazık, ben tek başıma oynayacağım ya. Bu seninle olan serüvenimin sonuna geldim. Bundan sonrasında tek başıma devam edeceğim.
Niye ya ben ne yaptım?
Hayır sen de vuramıyorsun. Ben tek başıma oynayacağım arkadaşlar.
Ben gidiyorum. Ben gittim bay bay.
24 saatim var. 24 saat boyunca elmas olacağım arkadaşlar. Ve göreceksiniz bunu yapacağım. Bana inananlar şimdiden like atsın. Buraya bir geçiş koyacağız. Siz 24 saat sonrasını göreceksiniz. Öptüm, bye. Evet arkadaşlar çok az kaldı. 3-4 maç sonra elmas olacağım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi koşuyoruz. Ödül avındayız. Ve ödül avı tabii ki zor bir mod. Ve bir dakika şunları patlatalım. Tamam arkadaşlar. Birini patlattık. Birini patlattık. Birini de şuradan ben vuracağım. Oo güzel. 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 Aferin takım. Aferin takım. Aferin takım. Patlatın hepsini. Patlatın, ölmeyin ama. Ama ölmeden patlatın. Rica yani. Başka hiçbir şey değil. Tamam bir dakika. Ultim geldi. Şuraya bir tane salladım. Çok güzel. Çok güzel. Çok az canım kaldı ya. Ama ya onların da canı çok yoktu. Tam biri öldü. Biri öldü. Bir dakika şuraya. Hadi. Lan ne oldu? Tamam. Biri öldü. Tamam. Son 9. Son 9 kişi. Çok az canım var ya. Niye bu kadar az canım var? Bizim çocuk öldü. Abi ben de öldüm ya. Abi nasıl bizim çocuk öldü ya? Tam ultim var. Bir dakika. Bizim mavi yıldız da ölmezse her şey güzel olacak. Bir dakika şuna doğru bir bomba sallayalım. Şuraya bir bomba. Şuraya doğru. Şunun yıldızı çok. Şunun yıldızı çok. Şunun yıldızı çok. Şuna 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 şuna.
Şuna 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 hadi. Lan abi onun hızı çoktu. Onu öldürsek var ya kazanıyoruz ha. Ama bir dakika geliyorum. Geliyorum. Bekleyin beni. Bir dakika hayır sen yeme. Sen yeme. Sen yeme. Sen niye AFK mı bu ya? Aha bir dakika şunu öldürelim. Hadi vurun lan şunu uzaktan. Abi hadi. Son iki. Tamam bir dakika ben de alıyorum. Ben de alıyorum beyler bayanlar. Sakin olun. Hop hop. Tamam. Bekle ben de alacağım. Sen ölmezsen bana yeter. Hiçbir şey istemiyorum senden. Sen ölmesen idare ederiz. Hadi. Oo adamın yıldıza bak lan. Hadi lan. Aha bir dakika. Ya yanlış yere ulti attım da neyse önemli değil. Şuraya basalım. Oo o ne öyle? O ne öyle? Kazanıyor. Takımımız kazanıyor ama biz onu istemiyoruz. Biz şampiyonluk istiyoruz. Neredesiniz oğlum? Aha kazandık. Helal. Helal takım. Helal takım. Çok az kaldı. Hadi yapabiliriz. Evet arkadaşlar savaş topundayız. Savaş topunda savaşıyoruz ve vuruyorum. Bayağı canları az. Bayağı canları az. Bayağı canlarını azalttım. Hadi. Hadi Edgar'ım benim. Geliyorum. Geliyorum Edgar'ım benim. Bekle beni. Nerede bizim takım? Nerede? Bir dakika şuradaymış. Şöyle bir siz bir patlayın abi. Siz bir patlayın. Siz bir şöyle bir gidin. Hadi bakayım koçum. Hadi bakayım. Uzaklaş. Uzaklaş. Uzaklaş koçum. Bir dakika. Gelmeyeceksiniz oğlum buraya. Buraya gelmeyeceksiniz oğlum. Tamam şunu yedik. Yedik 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 yedik. Yedik. Şuraya atıyorum topu. Şuraya attım topu. Ne olur ne olmaz. Hop. Şuradan bir dakika. Abi nasıl kaçıyorsunuz var ya, nasıl kaçıyorsunuz bak. Nasıl kaçıyorsunuz? Aha. Engelleme butonuna bastım. Niye olmadı? Aha. Bizim takım gol attı. Helal helal. Bir tane. Aha kazandık lan. Kazandık kazandık. Tamam süper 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 süper. Hadi ya adamsınız lan. Hadi lan hadi lan. Evet arkadaşlar ölüm kalım maçına hoş geldiniz. Ve ölüm kalım maçında bir şeyler yapıyoruz tabii ki. Abi bir dakika biri öldü. Tamam güzel bu da öldü. Burada biri var mı? Şuraya bir bakayım. Galiba burada biri yok. Süper. Burayı bombalıyorum. Deli gibi bombalıyorum abi. Deli gibi. Deli gibi bombalıyorum. Her yeri deli gibi bombalıyorum. Bombalayacağım. Gideceksiniz lan. Abi nereye attım ultiyi lan? Nereye attım? Kimse ölmedi. Koş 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 ihtiyar koş. Koş ihtiyar koş. Aha biri hyper charge açtı. Lan lan bu nereden geldi? Bu nereden geldi Allah'ın cezası? Bu uçan ne ya? Tamam vuruyoruz arkadaşlar. Vuruyoruz. Sıkıntı yok. Dynamike'ın canı az. Oo patladı. Adam patladı vallahi pat. Oğlum beni nasıl tutuyor ya oradan? Ta oradan beni nasıl tutuyor lan bu? Geliyorum. Ultim var. Ultim var. Şu bir ölsün. Aa cana bak. Aa cana bak. Rezil. Rezillik. Cana bak rezillik. Hyper charge açtım. Bu hyper charge harbiden ne işe yarıyor hiç anlamıyorum ama açıyorum işte. Abi bu ne ya? Bu ne ya? Aha biri öldü. <laughs> Koş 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 koş. Spike koş koş koş. Hop dayı sen de bir öl. Hop tamam tamam. Burayı bir alalım. Biraz gerideyiz. Biraz gerideyiz. Ona göre oynamamız lazım. Biraz geride olduğumuz için. Tamam. Buradan geliyor bu. Şuraya oynayalım. Hop. Abi aha öldürdüm. Öldürdüm. Hadi tutun. Tutun ne olur. Bir dakika ultim var. Koşuyorum. Hyper charge açtım. Koş. Koş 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 koş. Neredesin sen? Sen bir öl. Hop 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 hop. Hadi canaz. 99. Lan 99'da Şaka mı? Koşuyorum. Sadece koşuyorum. Sadece koşuyorum. Sadece koşuyorum. Sadece koşuyorum. Sadece koşuyorum. Sadece koşuyorum. Abi lan 99 şaka mı? Koşun. Koşun. Lütfen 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 lütfen. Atın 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 atın. Aha kazandık lan son anda. Son anda oğlum 99'a 100. Var mı böyle bir şey lan? Karşıda çok korktuğum bir karakter var. Chester. Ama deneyeceğiz işte, yapacak bir şey yok. Yani başka çaremiz yok çünkü. Abi o da bana bomba atıyor. Bir tane Allah'ın kulu yardım. Tamam, base'de durun arkadaşlar. Base'de oynayın. Belki base'de oynarsanız kazanırız yani. Base'de oynadığınız için. Abi bu ne ya? Şunu bir git be. Hadi be kral. Bombayı çaktım. Bombayı çakıyorum. Evet tamam, bir dakika. Biri geliyor mu? Biri geliyor mu? Hop, sen bir ye. Abi! Ya oğlum şaka mı ya? Şaka mı? Hadi al topu kaç. Al topu kaç. Al topu kaç oğlum. Al topu kaç. Tamam bir dakika bekle. Şuraya şöyle. Bana ulti atıyor ya. Bana ulti atıyor ya. Bana ulti atıyor ya. Abi bana ulti atıyor adam. Ben ne yapayım ki ya? Evet yine savaş topundayız ve yine bizi deli gibi tarıyorlar. Deli gibi tarandığımız bir gün daha. Bak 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 sen ya. Bak sen şunlara ya. Oğlum gelin lan, gelin lan. Gelin lan. Gelin lan. Gelin lan. Bir dakika gelme. Niye geliyorsun? <laughs> Şaka yapmıştım ya. <laughs> Ben orada nasıl tek kaldım ben onu anlayamadım orada. Orayı yakalayamadım. Nasıl tek kaldığımı çözemedim orada. Hadi şuraya atalım şunu. Şuraya atalım şunu. Şuraya. Hadi. Bir dakika. Tutuyorum. Beni bir bırak. Beni bir bırak. Beni bir bırak. Gol. Gol ulan. Gol be. Gol. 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 Hadi. Hadi lan. Bir tane daha. Bir tane daha lan. Bir tane daha. Bir tanecik daha. Bir tane daha gol. Abi bu ne? Bu ne? Bu ne oğlum? Hyper Charge ne bu? Koltuğa adam Hyper Charge almış ya. Ya nasıl ya? Nasıl ya? Bu kadar hayatsız nasıl olabilirsiniz ya? Tamam vuruyorum. Bak canı az. Spike sende o iş. O iş sende Spike. O iş sende. O iş sende. O iş sende. Hadi. Lan oğlum şunu tutun. Bir dakika var. Bir dakika. Bir dakika içinde gol yer miyiz? Bence yeriz. Çok güzel yeriz hatta. Aha. Aha. Bir dakika. Aha. Tamam onu da aldım. Arkadaşlar ben daha ne yapabilirim bu takım için? Ben onu anlamadım ya. Ne yapabilirim ki? Ne yapabilirim ya? Ne yapabilirim? Şuraya vur. Şuraya vur. Şuraya vur. Helal. Helal vur. Vur lan. Lan hepsini öldürdüm. Bir tane gol. Helal be. Helal be çocuk be. Sonunda lan. Sonunda. Oğlum şu tipe bak ya. Ne kadar vurmuşum ben. Sonunda elmas oldum ya. Oh be bir dakika. Şimdi gizemli açıyoruz. Gizemliden ne geliyor? Aa, inşallah karakter gelir. Hadi bakalım ne geliyor. Ya millete neler çıkar, bana neler çıkıyor. Abi şaka gibi ya. Şaka gibi bir durum gerçekten. Bu arada artık daha fazla aşamalı oynayamıyorum. Çünkü karakterim yok. Evet gördüğünüz gibi. Bunları yükseltmem lazım. Ama elmas oldum sonunda arkadaşlar. Başarabildim ya. Tek başıma bunu yapabildim. Allah'ım inanamıyorum. Siz de videoyu beğendiyseniz lütfen bu zorlu challenge'da bir tane bir tane like atarsınız artık arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.